Hazreti Musa'nın aleyhisselam en büyük mucizelerinden birisi, en önemli mucizelerinden birisi Asası, Asa-yı Musa.
Evet.
Ee, bu mucizesi hakkında bilgi vermeniz mümkün mü acaba?
Evet. Asa değnek. Yani köylerde çobanlık yapanların elinde bir değnek de olur.
Bir sopa.
Sopa ve e, Hazreti Musa da çobanlık yapmıştır. Medyen'de sekiz on yıl e, bulunmuş ve orada çobanlık yapmıştır. Hatta Hazreti Musa ile ilgili şöyle bir kıssa anlatılır. Bir gün koyunlardan birisi fırlayıp kaçıyor. Hazreti Musa peşinden onu kovalıyor. Ancak koyun kıvrak, gün boyu kovalamaca devam ediyor.
Allah.
En sonunda Hazreti Musa yakalıyor. Yakaladığında koyunun boğazına sarılıyor böyle. Sırtını sıvazlıyor. Ve ya niye diyor böyle yaptın? Bak kendini de yordun, beni de yordun. Vurmak yok, kötü söz söylemek yok. Bu hal Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gidiyor tabiri caizse. Ve meleklerine, mukarreb meleklere diyor ki Musa'ya risalet yaraşır. Koyunu incitmeyen Musa kavmine iyi sahip çıkar. Ve oradan peygamberlik veriliyor kendisine.
Evet.
İşte e, Hazreti Musa'nın elinde bir asası vardı. Ve Medyen'de sekiz on yıl kaldıktan sonra e, Mısır'a geri dönerken kendisine vahiy geldi.
Evet.
Tur'da vahiy geldi. Mukaddes Vadi Tuva'da. Ve Allahu Teala orada Hazreti Musa'yı teskin için e, elindeki nedir ya Musa diye sordu. Cenab-ı Hak da hiya asay, yani Cenab-ı Hakk'ın bu sorusuna Hazreti Musa o benim asamdır dedi. Devamında da ona dayanırım, işte hayvanlarımı onunla ağaçlardan yapraklar silkelerim ve daha e, pek çok işime yarar diye sözü biraz uzattı. Bunun üzerine Allahu Teala ya Musa onu yere bırak dedi. Yere bıraktığında o bir yılan haline aldı. Kıvrak bir yılan.
Hmm.
Hazreti Musa korktu. Allahu Teala korkma ya Musa onu eline al dedi. Hazreti Musa eline aldığında o yılan tekrar asa haline geldi. Tabi bunların sembolik çok manaları da vardır. Ama zahirine göre elindeki o değnek bir yılan haline almıştır. Tekrar eline aldığında, tekrar eline aldığında asa haline dönmüştür.
Mucize eseri.
Ve bununla Firavun'un yanına varıyor.
Ve Firavun'a ben alemlerin Rabbinin elçisiyim dediğinde Firavun nereden bileceğiz diyor. Ve o zaman elindeki asayı yere bıraktığında yılan halini alıyor. Tekrar eline aldığında asa halini alıyor. Firavun bu manzarayı görünce biz görmeyeli bayağı sihirbaz, sihir numaraları öğrenmişsin diyor. Sihirbaz olmuşsun. Benim de sihirbazlarım var, seni yarıştıracağım diyor. Ve böylece meydanda, milletin önünde bir müsabaka yapılıyor.
Evet.
Ve e, sihirbazlar ellerine değneklerini almışlar, e, ipleri almışlar. Yere bıraktıklarında bunlar yılan halini alıyor. Firavun böyle bir numarayla saltanatı kurtarmaya çalışıyor aslında. Yani Musa'nın yaptığı sihirdir diyebilmek için. Bakın benim adamlarım da bunu yapıyor, göstermek istiyor. Yapıyorlardı hakikaten, nasıl yapıyorlarsa.
O zaman revaçtaymış zaten, zirvedeymiş.
Sihir revaçtaymış.
Evet.
Hazreti Musa bile çekiniyor bu manzarayı görünce. Meydan yılanlarla dolu.
Hmm.
Yalandan yılanlarla dolu. Sahte yılanlarla.
Evet, göz boyama.
Ve Allahu Teala teminat veriyor. Ya Musa korkma, sen de elindeki asayı at. Attığında o daha büyük bir yılan oluyor, ejderha. Onların yılanlarını tek tek yutuyor. Ve Hazreti Musa onu tekrar eline aldığında asa halini alıyor. Ve bu manzarayı görünce sihirbazlar bunun bir sihir olmadığını fark ediyorlar. Âmennâ bi Rabbil âlemin, Rabbi Musa ve Harun diyorlar. Alemlerin Rabbına, Musa ve Harun'un Rabbına iman ettik. Firavun orada âmentum bihi kable en âzene lekum diyor. Ben size izin vermeden iman ettiniz ha. Yani Firavun'un burada despotluk özelliği de çok bariz görülüyor. İnanç hürriyeti yok.
Evet.
İzin verirsem inanırsınız, yoksa yok.
Hmm.
Ve ardından da kuvvet, şiddet uygulamak. Ee, ben size göstereceğim diyor. Hepinizi hurma ağaçlarında sallandıracağım. Ve onları idam ediyor. İşte e, Asa-yı Musa dediğimizde bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de çok değişik yerlerde, değişik yönleriyle anlatılmıştır. E, diyelim Hazreti Musa Allah'ın emriyle kavmini Mısır'dan çıkarmıştır. Ve Kızıldeniz'e geldiklerinde önleri deniz, arkaları deniz gibi düşman. Firavun adamları takip ediyor.
Evet.
İşte korkmuşlardır. İşte Firavun adamları, askerleri donanımlı vaziyette.
Diğerleri silahsız. Ne yapacaklar? Ya Musa bize yetiştiler diye endişelerini anlattıklarında Hazreti Musa korkmayın demiştir. Rabbim benimle beraber. Ve Allah'ın talimatıyla asasını denize vurduğunda deniz yarılmış ve İsrailoğulları oradan salimen karşıya geçmişlerdir. Firavun ve askerleri de geçmek istediğinde sular tekrar birleşmiş ve e, orada boğulup gitmişlerdir. Karşı kıyıya geçtiklerinde e, su yok, çöl. İşte Hazreti Musa'dan su talep ediyorlar. Ve Allahu Teala فَقُلْ نَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرِ. Biz diyor dedik ki Musa'ya elindeki asayla taşa vur. Ve taşa vuruyor. Taştan on iki ayrı yerden su çıkıyor. on iki kabile halindeler. Her bir kabile oradan bir yerden suyunu alıyor ve böylece e, ab-ı hayatı elde etmiş oluyorlar. Burada belki yan bir bilgi gibi ama onu da paylaşayım. Acaba Hazreti Musa'nın asası e, neredendi? Bu özellikler ona nereden geliyordu? Bazıları demişler ki o asa cennetten geldi. Hazreti Adem cennetten inerken böyle bir asa da getirmişti. İşte babadan oğula intikal tarzında bu ta Hazreti Musa'ya kadar intikal etti. Bu tabi tarihin karanlık devirleriyle ilgili mitolojik bir bilgi. Bizi bağlayıcı bir bilgi değildir. Tahirül Mevlevi bunu değerlendirirken diyor ki keramet asada değil Musa'da idi.
Hı hı.
Dünya koyunlarını gütmek için cennetten asa getirmeye lüzum yoktur. O herhangi bir değnek parçasıydı. Ama Allah Allah dilediğinde ona bir takım özellikler göstertir.
Cenab-ı Hak murad ederse mucize olur.
Bir de bunun yanında Asay-ı Musa'nın herhalde pek çok işari manaları da var.
Evet.
Zannederim o şu andaki bu muhtevayı biraz aşar. Onu ayrıca bir değerlendirmek lazım.
Evet. Peki, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.